Sayın Valimize başta, Hüseyin Filiz Milletvekilime, İdris Şahin Milletvekilime, Çalışma ve İş Kurumu, Kurumu İl Müdürü'ne, çünkü bunlar sizin görmediğiniz zamanlarda, mekanlarda çok büyük gayret gösterdiler. Bunu bir e, Milli Eğitim Müdürü olarak sizin adınıza, bütün kurumlarım adına, okullarım, öğrencilerim, velilerim, öğretmenlerim, herkes adına hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu kadınların içinde yer aldığı Türkiye'de tek proje, tamamı kadınlardan oluşan ve tam ilçelerde, köylerde ve merkezde görev ala, e, alan ve dört yüz kişi T Ç P kapsamında çalışma şansı yakalayan il yine Çankırı. Onun için perde arkasını biz e, bunun nasıl e, başarıldığını biliyoruz. Biz geçen sene bu projeden çok memnun olduğunuzu biraz önce okul müdürüm de söyledi. Herkesten inanılmaz derecede e, geri bildirim geldi, olumlu yönde. Çalışanlar memnundu, herkes memnundu. Bundan memnun olmayan kimse yoktu. Biz de bu projenin devamı için Milli Eğitim Müdürü olarak bir e, rapor hazırladık. Sayın Valimin talimatıyla üniversitede bir doçent hocamız Murat Ali Bey bir rapor hazırladı. İki sayfalık bir rapordu ama gerçekten raporu okuyan kişi derdi ki bu proje devam etsin. Çok anlamlı bir e, rapordu. Sayın Valimizin talimatıyla bunlar e, bakanlığa, genel müdürlüğe iletildi ve e, siyasi desteklerle, milletvekillerimiz çabasıyla da bu sayı dört yüze çıktı. Geçen sene iki yüz doksan iki idi. Bizim hiç ümidimiz yoktu gerçek e, olarak. E, biz yüz kişi falan olursa e, yeter diye düşünüyorduk. İşkur müdürümüz burada değil mi? Yani biz yüz kişi bu sene alırsak e, mutlu olacaktık ama birden dört yüz rakamı olunca biz gerçekten çok mutlu olduk. Ben emeği geçen, katkısı olan e, herkese, e, Kaymakam Bey'e katıldıkları için, başkanıma, il, il, ilçe emniyet müdürüme, komutanıma teşekkür ediyorum. Ve çocuklarımız e, yaşı da bu sene küçüldü. iki üç ay geçen yıllara göre e, küçüldü. altmış altı aylık çocuklar okullarımızda. E, bir anne şefkatiyle onlara yaklaşacağınızdan eminim. Size daha çok ihtiyaçları var bundan sonra onların. Tabii öğretmenlik, eğitimcilik yapmayacaksınız. Sadece onların bir takım ihtiyaçlarında yardımcı olacaksınız. Eğitimcilik e, yapmaya soyunmayın. O öğretmenlerin işidir. Ben şimdiden e, tekrar hayırlı olsun diyorum. Ailenize, çocuklarınıza önemli bir fırsat yakalamış olacak. Diğerleri de inşallah bir dahaki sefere e, onlar da inşallah yararlanır. Ben e, hayırlı olsun diyorum ve teşekkür ediyorum.
Sayın Müdürümüze teşekkür ediyoruz. İşkur İl Müdürümüz Muzaffer Çamurcu.
Kezban Sert Hanım sözü.
Kezban Sert.
Teşekkürler.
İlçe Emniyet Müdürümüz e, aramızdalar. Kendisine de takdim isterim.
Necla Bal.
Necla Bal.